Yıldızlarla Raks demiş. Şarkı çok güzeldi. Klibe bakalım. Aga be.
Amine bu beatlerin hali.
<laughs>
Bir günümüz hype, yeah. Bir günümüz low, yeah. Kafamız uzay, yeah. Yıldızlarla U F O, yeah. Yıldızlarla raks, yeah. Elon Musk gibi kafam Mars, bro. Dört yaprak yonca bitmez şans, yeah. Onca adam erir marşa bas, yeah. Hepinize tek tek tarz marşa bas, kökle gaz, içimdeki öfke az arttırıyor vites bege alıyoruz böyle az. Ter bastı gidek bege, düşüyoruz bir tekmede, çalışacağız tabi ekleme, flow üstü gitsek bege. Yeminlerim bitmez her gün bozarım, iradem esir benim herkes düşman. Yeah, derindeyim, param peşin gelir yerimdeyim, belirteyim döndü dünya. Bir günümüz hype, yeah. Bir günümüz low, yeah. Kafamız uzay, yeah. Yıldızlarla U F O, yeah. Yıldızlarla raks, yeah. Elon Musk gibi kafam Mars, bro. Dört yaprak yonca bitmez şans, yeah. Onca adam erir marşa bas.
Biz de Jirox'la böyle klip çekeceğiz.
Jrox Eray'a da gider böyle bir klip.
Aynen. Aynen.
Kemal sen bir şarkı çıkartıyorsun.
Gider.
Biz Jirox'la amına koyayım aşk yaşıyoruz böyle.
Oy. <laughs> Buyurun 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 buyurun
Yaparız öyle bir şey ya.
Kemal bir şey daha isteyebilir miyim senden?
buyurun. Tabii ki de canım.
Kanka sen ne isteyeceksin bu çocuk?
Yok.
Like'i.
Son bir şey. Ee, atıyorum klibi.
Hype Productions mı?
Attım. Ben bir gün
Çağrı mı ayarladı lan?
<laughs>
bir gün bir şarkı çıkartsam ben böyle klip çek, tamam mı bana? Ben oynayayım ama.
Ne ya bakayım.
Attım bak. Bak attım bir daha.
S A B dis. Arkadaşlar disleri, disleri maalesef dinlemiyoruz. Ben yayın dışı dinliyorum.